Merhaba arkadaşlar, Koçak Vize'ye hoş geldiniz. Rusya vizesi ile ilgili bugün sizlere bilgi vereceğim. Rusya vizesi almak için Koçak Vize'yi tercih ettiğiniz için teşekkür ederim. Rusya'ya gitmek bu kadar kolay mıydı? Evet, Rusya vizesi almak kolay ve Rusya'ya gitmek de kolay. Ben zaten 15 yıl Rusya'da yaşadığım için sizlere elçiliğe gitmeden vize işlemlerinizi yapıyoruz. Bir, Rusya vizesi alabilmek için gerekli evraklar nelerdir? Bize sadece pasaportunuz ve bir tane fotoğrafınızı göndermeniz yeterlidir. Geri kalan evrakları kendimiz hazırlıyor ve elçiliğe teslim ediyoruz. Evet, bir pasaport ve bir tane fotoğrafla sizin Rusya turistik vizenizi alıyoruz. Tabii ki Rusya vizesi sadece turistik vizeden ibaret değil, ticari, çalışma, aile birleşim vizeleri de alınmaktadır. Bunları da yine kendi şirket bünyemizde yapmaktayız.